Tabii ki ayak bakımı nedir genel olarak, nasıl uygulanır? Bize biraz anlatabilir misiniz?
Şimdi en başta şunu söylemem gerekiyor. Bizim en e, önem verdiğimiz yerimiz ayaklarımız olmalı. En başta.
Evet, tabii ki de.
Şimdi e, biz hep e, yazın daha ön plana çıkartıyoruz ayak bakımını.
Evet. Sandaletlerden dolayı, terliklerden dolayı.
Sandaletlerden dolayı, işte biraz daha bakımlı gözükmek adına. Ama en başta yapmamız gereken bunu yaz kış yapabilmemiz.
Evet, çok doğru.
Bunu evde de e, devam ettirebilmemiz. Tabii ki on beş günde, yirmi günde, bir ayda, hatta bir buçuk ayda bile gelip e, profesyonel anlamda hem medikal e, hem e, klasik olarak yaptırdığımız manikürü, bakımı yaptırabilirsiniz ama e, evde devam da etmek gerekiyor.
Evet, bakımlar da değişiyor, aynen. Haklısınız.
Yani giydiğimiz ayakkabıya dik- dikkat etmemiz lazım. E, yani en başta e, ayağımıza uygun ayakkabıyı giymemiz gerekiyor.
Doğru ayakkabı kullanımı, yaz kış olarak.
Evet, evet.
Peki ayak peelingi hakkında da biraz bilgi verebilir misiniz? Doğru uygula-, yani uygulanımı nasıldır?
Tabii ki
Çünkü ister istemez çok sert yapıldığında ya da yumuşak yapıldığında fayda sağlamayabiliyor.
şimdi peeling e, aslında bir kombinasyon. Şöyle söyleyeyim.
Evet, genel olarak da.
E, bir e, bakımın bitme aşaması aslında peeling.
Evet.
Ayak bakımı olarak söyleyeyim, cilt olarak değil. Ciltte tabii ki, ha, evet o ayrı bir konu.
Evet, o ayrı bir konu tabii ki de.
E, peelingimizi nasıl uygulamalıyız? İyi bir manikür, iyi bir medikal manikürden daha sonra e, danışanlarımızı alıyoruz güzelcine. Güzel, e, granül olarak e, çok sert granülsüz e, ayaklarına peelinglerini yapıyoruz. E, orada kullandığımız ürünler de tabii ki çok çok önemli. Topuk çatlağı için kullandığımız ürünlerimiz var.
Evet.
E, yani şöyle söyleyeyim, etkili oluyor peeling.
Doğru, doğru yapıldığında tabii ki de etkisi büyük çapta var değil mi Pınar Hanım?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Bugün ayak bakımında nasıl işlem yaptığımızı uygulamalı olarak göstereceğim. Öncelikle ayaklarımızı yumuşatıyoruz, suda bekletiyoruz. Suda beklettikten sonra tırnaklarımızı kesmeye başlıyoruz. Burada önemli olan ayak tırnaklarımızı düz kesmemiz. Çünkü genelde bunu çok bilmezler. Tırnak, ayak tırnaklarında ne kadar tırnaklarımızı düz kesersek o kadar batık olmaz. Tırnaklarımızı kestikten sonra etlerimizi açıyoruz. Düz törpümüzü yapıyoruz.